Ahmet Babanın Lezzet Bahçesi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün renkli renkli tuile yapacağız. Bu yöntemle et yemeklerinizi, balık yemeklerinizi veya da tatlı ve pastalarınızı rengarenk süsleyerek değişik dekorlar verebilirsiniz ve sofralarınızı daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Daha şık bir hale getirebilirsiniz. Haydi yapalım hep beraber. Tuile için şöyle bir su bardağı suyumuzu blender kabımıza boşaltıyoruz. Yine yarım çay bardağı sıvı yağımızı boşaltıyoruz. Şimdi burada şöyle tepeleme bir yemek kaşığı ve yarım yemek kaşığı da unumuzu ekliyoruz. Şimdi bu karışımı güzelce blenderla birbirine yedireceğiz. Tuilimizi 3 renkte yapacağız. Ben şöyle bir toz biber, zerdeçal ve kahve kullanacağım. Bunlarla renklendireceğim. Siz değişik sebzelerin renkleriyle ya da meyvelerin renkleriyle ya da meyve sularıyla, renklendiricilerle de değişik renklerde tuile yapabilirsiniz. Şimdi bu karışımımı 3 kaba eşit miktarda böleceğim. Şimdi bu kahveydi. Yani tatlıların yanına kullanacağım bir şey. Ben buna birazcık şeker ekleyeceğim. Mesela bu zerdeçal, bu pul biber. Buna da bir miktar tuz ekliyorum. Çünkü et yemeklerinin yanında vesaire onlarda kullanacağım için çok az bir şey de tuz ekliyorum bunlara. Şimdi bu karışımlarımızın iyice homojen hale gelmesi gerekiyor. Yani karışım ne kadar inceltirsek o kadar iyi sonuç alırız.
Her defasında blenderımızı yıkıyoruz. Renkler birbirine karışmasın diye. Yine aynı şekilde zerdeçalı çekiyoruz. Evet, kahvemizi de şöyle iyice inceltiyoruz. Ben kahve kullandım. Siz dilerseniz kakao da kullanabilirsiniz. Şimdi ocağımızın altını yakıyoruz. Tavamızı güzelce ısıtacağız. Ve tavamızın tabanını şöyle bir peçete ile güzelce yağlayacağız. Evet, tavamızı kontrol ediyoruz. İyice ısıttıktan sonra şöyle ilk önce ben toz biberle yaptığım tuilimi oluşturacağım. Şöyle bir kepçe yardımıyla olduğu gibi boşaltıyoruz arkadaşlar. Ve hiçbir şey yapmıyoruz, bekliyoruz. Böyle suyunu çekecek. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş gözenekler oluşmaya başladı. Güzel bir tuile olacak. Evet, buralar biraz daha şey. Eğer tavanız her tarafına eşit ısı gelmiyorsa şöyle çevirebilirsiniz. Şöyle ara ara spatula ile kontrol edelim. Kenarlarından. Çok narin hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü kırılgan bir yapı oluyor. Evet. Şuradan kenardan giriyorum arkadaşlar. Şöyle narince.
Evet, çok güzel bir tuile oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu hemen bir peçetenin üzerine bırakacağım. Fazla yağını bıraksın diye. Şimdi tavamın üzerindeki kalan yağı hemen alıyorum başka bir kaba. Ve tavamın üzerini şöyle bir siliyorum. Fazla yağını alıyorum. Ve renkli renkli yaptığım için eğer farklı renkler varsa birbirine geçmesin diye. Şimdi arkadaşlar kahveli yapacağız. Yine böyle bir kepçe kahveliyi boşaltıyoruz. Yine aynı şekilde çekmesini bekleyeceğiz. Kahveli tuilimizde yine bakın yağını çekmeye başladı. Gözenekler yine oluştu. İyice şu hareketlenme durduğunda onu da tavamızdan alacağız. Şöyle kenarlardan hafif hafif giriyoruz yine narince. Şöyle hafif kaldırıyoruz. Narince. Çok kırılgan olduğu için. Evet. Çok güzel oldu. Çok mükemmel bir kahveli tuile elde ettik yine. Bunu da yine peçetemizin üzerine koyuyoruz. Orada yağını çeksin yine. Yine tavamızın üzerini yine fazla yağdan arındıracağız. Şöyle alıyorum fazla yağını, hemen başka yere boşaltıyorum. Evet, hemen geldim. Şimdi zerdeçalla yaptığım karışımımı ekleyeceğim. Bu sefer kepçe kullanmayacağım. Direkt böyle boşaltacağım.
Evet, zerdeçalın bazı böyle koyu olan yerleri böyle bir farklı renkle çıktı içerisinden, turuncu zerdeçalın içerisinden. Şimdi bu da böyle desenli bir tuile olacak inşallah. Evet, zerdeçallı tuilimi de ocaktan alıyorum. Gerçekten şahane oldu. Çok güzel bir tuile oldu. Bunu da hemen peçetemin üzerine bırakıyorum. Şimdi tavamın üzerindeki yine fazla yağları aldım. Arkadaşlar birazcık şöyle karışımım kalmıştı. Renksiz, sadece içerisinde un ve yağ ve su olan. Bonus olarak şöyle bunu da sade olarak yapalım. Yani böyle boşaltıyorum ve hiçbir şey yapmadan bekliyorum. Bir tane de sade tuilimiz olsun. Gördüğünüz gibi hemen gözenekler oluştu. Tavamız çünkü artık iyice ısındı. Tuile kendini gösterdi. Tuile oluşmaya başladığında zaten yağ ve suyu çekildiğinde kenarlardan şöyle kalkıyor. Biz yine spatula yardımıyla alttan giriyoruz ve çok güzel, harika bir sade tuilimiz oldu arkadaşlar. Çok mükemmel oldu. Bunu da yine yağını çekmesi için peçetenin üzerine bırakıyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz artık. Bugün toplamda 4 renk tuile yapmış olduk. Şöyle toz biberle yaptığımız tuilimiz, yine şöyle zerdeçalla yaptığımız tuilimiz, yine sade olarak yaptığımız, hiçbir renklendirme katmadık. Sadece unun kendi rengiyle yaptığımız tuilimiz ve en son olarak ben kahve kullandım. Siz kakao da kullanabilirsiniz. Şöyle kahveyle yaptığımız çok mükemmel tuilimiz oldu. Arkadaşlar sizler de böyle renk renk tuiller yaparak sofralarınızı renklendirebilirsiniz, tabaklarınızı süsleyebilirsiniz, değişik desenler verebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı günler dilerim.